Dorelife'deki 2+1 kiralık dairemizin salonu burasıdır. Tamamıyla doğu ve güney cephe. Site içine bakmaktadır. Havuz cephelidir. Sabah ve öğlen güneşini almaktadır. Böyle bir balkonu mevcut. Burası vestiyer. Burası çamaşır dolabı. Çamaşır makinesi buraya koyuluyor. Mutfak bu şekilde. Burada bir ekstra dolabı var. Ocak ve aspiratörü mevcut. Burada ek dolaplar vardır. Burası diğer bir odası. Burası da gayet geniştir. Bu da havuz cephedir. Tuvaleti ve banyosu bu şekilde. Duşakabin, Hilton banyo şeklinde. Havlu panı ve bu şekilde dolabı. Burası yatak odası. Burası da güney cephedir. Burası da gördüğünüz gibi havuz cephedir. 2+1 brüt 125 net 86 metrekare dairedir. 7. kat havuz cephedir. Tek yetkili sözleşmeli portföydür.